Merhaba herkese. Uyku bozuklukları günlük yaşamın bir süre için kesintiye uğraması ya da boşa geçen zaman değildir. Daha çok zihinsel ve fiziksel sağlığımızı her gün yenilememiz için önemli olan ve yaşamımızın üçte birini kapsayan aktif bir döneme denmektedir. Tanımı verdikten sonra detaylı olarak inceleyelim şimdi. Yaklaşık 85 türde uyku hastalığı var. Çoğu yaşam kalitesinin azalmasına ve kişinin sağlığında bozulmaya neden olabilmektedir. Uyku bozuklukları trafik ve mesleki kazalara neden olabilmesi nedeniyle ciddi zararlar verebilmektedir. Bazı uyku bozuklukları uykuya dalma veya sürdürme güçlüğüne yol açabilir. Diğer uyku bozuklukları gündüz aşırı uykululuğa neden olur. Vücudun biyolojik saati ile ilgili sorunlar kişilerin günün yanlış zamanında uykulu olmasına neden olur. Uykuda yürüme, altını ıslatma, kabuslar ve diğer sorunlar da uykunuzu kesintiye uğratmaktadır. Bazı uyku hastalıkları ise yaşamı tehdit edici boyutlara varabilmektedir. Uykuda solunum bozuklukları vardır. Bu hastalık grubunda en sık görüleni uykuda solunum durması hastalığı, obstrüktif uyku apne sendromu adı verilir. En sık belirtisi horlama şeklinde olmaktadır. Horlama uyku sırasında gürültülü solunumla belirmekte ve rahatsız edici gürültünün derecesine göre horlayan kişiyle aynı yatağı paylaşanı, aynı evde kalanları, hatta komşuları bile rahatsız etmektedir. Bu durum uyku sırasında boğazda daralma olmasından kaynaklanmaktadır. Boğazda bademcikler, küçük dil, damak yapısı gibi darlık oluşturan nedenler dışında aşırı kiloluluk, alkol alımı, yorgunluk, uykusuzluk gibi durumlar da horlamanızı arttırır ve bu soruna sebebiyet verir. Horlama, horlayan kişi için sorun oluşturmasa da sıklıkla horlamayı işiten, bu nedenle rahat uyuyamayan eşin, aile bireylerinin, arkadaşların uyarıları sonucu hekimin karşısına gelir. Araştırmalar horlamanın yaşla birlikte arttığını, orta yaş ve üzerinde toplumun yaklaşık yarısının horladığını gösterir. Horlamada rol oynayan boğazdaki daralma daha da belirginleştiğinde hava yolunun tamamen tıkanmasına, nefesin kesilmesine apne yani bu sebebiyet verir.
Gürültülü horlamalar arasında nefesin, dolayısıyla horlamanın uzunca bir süre 10 saniyenin üstünde durması, sonrasında tekrar nefes alma ve gürültülü horlamayla devam eden durum, uyku sırasında sık tekrarlasa tıkayıcı uyku apne sendromu, uyku apne sendromuna sebep olmaktadır. Tabii ki bu sorunlar bir süre sonra vücudunuzda ciddi sorunlar ve nefes tıkanıklıklarına varabilir. Uykuda solunum durması hastalığı, uyku apne sendromu bazı sorunlara sebep vermektedir. Bu sorunları size aktarmak gerekirse, uyku sırasında boğazdaki tıkanıklıklar nedeniyle tekrarlayan solunumsal bozukluklar, nefes durması, nefes azlığı sonucu gelişir. Uyku sırasında solunumun tamamen kesilmesi veya önemli ölçüde azalması nedeniyle uyku bölünmesine ve kandaki oksijen oranında düşmeye neden olur. Soluk alamama uyanma ile sonlanır. Solunum tekrar başlar. Uyanıklık, sinir sisteminde uyarılara, ilgili sinir sisteminin kalp ve damarlar üzerindeki etkisi kan basıncında yükselmeye neden olur. Uykunun bozulması metabolizmayı, cinsel işlevleri etkiler. Dolayısıyla obstrüktif uyku apne sendromu birçok vücut işlemini ilgilendiren önemli bir sağlık sorunudur. Hastalar sıklıkla gürültülü şekilde horlar, sabah uykularını alamamış, dinlenememiş şekilde uyanır. Uykusuzluk nedeniyle zihinsel yetilerinde bozulma, gün içinde uykululuk ve yakınmalar gelişmektedir. Aşırı kiloluluk boğazda darlık yaratan nedenler arasındadır. Akşam saatinde alkol alımı, bazı ilaçlar uykuda solunum durmasını ağırlaştırır. Reçetelenmemiş ilaç kullanılması, altta yatan sorun bilinmeden uyku ile ilgili ilaç kullanılması zararlı olabilir. Obstrüktif uyku apne sendromunun tanısı için uyku laboratuvarında uyku solunum kaydının yapılması ve incelenmesi şarttır. Ayrıca basınç tedavisi uygulanacak hastalarda tedavinin düzenlenmesi için de uyku laboratuvarında çalışma yapılması gerekir. Bir diğer rahatsızlığa geçelim. İnsomnia, uyuyamama hastalığı. Uykuya dalamama veya gece boyunca uykuyu sürdürmede zorlanma, normalden daha erken uyanma ve gün boyunca yorgun olmakla tanımlanır. Bu tanım haricinde size söyleyebileceğim başka problemlere de sebebiyet vermesidir. Uyuma zorluğu çekenlerin çoğu uygunsuz durumlarda uykuya dalar. Örneğin direksiyon başında. Eğer böyle bir durum gerçekleşirse insomniyanın sebebi uyku apnesi olacaktır. Diğer rahatsızlığımıza geçelim. Uyku apnesi. Bahsetmiştik zaten.
Uyku apnesi belirtileri gündüzleri aşırı uyuklama, yorgunluk, uyurken horlama veya soluksuz kalma, sabahları baş ağrısıdır. İlginç bir rahatsızlık daha söyleyeyim size. Narkolepsi. Narkolepsi belirtileri gündüzleri aşırı uyku eğilimi ve kısa süreli uyku ataklarıdır. Bu uyuklamalar esnasında rüya görmek ve benzeri halüsinasyonlar görmek narkolepsinin uyarı işaretidir. Diğer belirtiler gülme veya öfke gibi hislerle beraber oluşan kasların kontrolünün kaybı ve uyku paralizi adı verilen uyandıktan sonra hareket edememe hali yaratma gibi semptomları olur. En çok görülen bir diğer rahatsızlık huzursuz bacak sendromu. Uyku ya da istirahat esnasında otururken veya yatarken bacaklarda hissedilen rahatsızlık, huzursuzluk, hareket ettirme ihtiyacı olarak tanımlayabilirim. Uyuşma, karıncalanma, bazen de tam olarak tanımlanmayan bir his yaratır. Oturma ya da uzanma gibi hareketsiz durumlarda ortaya çıkar veya daha da kötüleşir, çekilmez bir durum alır. Yürüme, germe gibi hareketlerle kısmen ya da tamamen düzelme şansı var. Bahsedeceğim durumlarda uyku probleminiz için doktorunuza başvurmanız iyi olacaktır. Banyo yapmak, kafein alımını kesmek, egzersiz ve rahatlama teknikleri gibi yöntemler işe yaramadığı zaman. Uyku probleminizin altında depresyon veya kalp rahatsızlığı gibi sebepler yattığına inanıyorsanız, uyurken aşırı horluyorsanız ya da nefesiniz kesiliyorsa, konuşmak ya da araba kullanmak gibi normal aktiviteleri yaparken uyuyakalıyorsanız, uyandığınızda kendinizi sürekli yorgun hissediyorsanız, kullandığınız ilaçların uyku bozukluklarına yol açtığını düşünüyorsanız. Uyku bozukluklarını nasıl teşhis edebiliriz? Uyku şikayeti haftalarca, aylarca sürüyor ise mutlaka bir hekime başvurun. Öncelikle aile hekimine danışarak hangi bölüme gidileceği hakkında bilgi edinmenizi de tavsiye ederim. Haftalarca, aylarca süren uyku bozukluğu sorunu için uyku merkezlerine ya da bu konuda deneyimi olan psikiyatriste başvurulması ve nedeninin iyi araştırılarak tedavi edilmesi gereklidir. Uyku bozuklukları tedavisi nasıl olur derseniz, uyku bozukluklarının tedavisi hastalığın türüne, nedenlerine ve hastanın genel sağlık durumuna bağlı değişiklik gösterir. Eğer uykuya dalma zorlukları psikiyatrik sıkıntılara bağlı ise öncelikle bu psikiyatrik bozukluklar tedavi edilir. Uyku bozukluğu, uyku apnesi gibi horlama, ritim bozukluğu, gece uykuda nefes kesilmesi gibi duruma bağlı ise bu durum gerekli uzmanlar tarafından teşhis edilmelidir.
Stres ile veya psikolojik sorunlar ile ilgili uykuya dalma ya da uyanma sorunları var ise bu durum psikiyatrist veya psikoloğun birlikte çalışması ile tedavi edilir. Yani uyku bozuklukları tedavisi hastalıklara ya da duruma neden olan durumlara yönelik yapılır. Yeterli uyku süresini nasıl anlarız? Bir insanın de dinlendirici bir uyku uyuyabilmesi için hem uyku süresinin yeterli olması hem de uykunun kalitelisinin olması gerekir. Her insanın uyuması gereken süre genetik olarak belirlenir. Bazı insanlar 3-4 saat, bazı insanlar da 8-12 saat uyuyabilir. Uykunun süresi kişiden kişiye farklılık gösterir. Bu nedenle insanlar kendisi için uygun süreyi kendileri ayarlayabilmelidir. İnsanlar neden uyuyor sorusu akla gelebilir burada. İnsanlar ve beyni olan bütün canlılar beyinlerinin normal işlevlerini yerine getirebilmesi için uyku denilen bir süreç yaşarlar. İnsanlar milyonlarca yıl öncesinden bugüne gündüz ayakta kalıp gece uyumayı seçmişlerdir. Her insan yaşamını normal sürdürebilmek için uyumaya ihtiyaç duyar. Sizler ve ben uyumadan belki birkaç gün ayakta kalırız. Uyku beyin için gerekli bir fonksiyondur. Beyni bir bilgisayar gibi düşünecek olursak, uyku sırasında beyin dışarıdan gelen verileri değil, vücuttan ve beynin içinden gelen verileri değerlendirir. Yetersiz uyku uyursak ne olur? Beraber bakalım. Yetersiz veya kalitesiz bir uyku pek çok soruna yol açar. Karşılaşılan en yaygın sorunlar arasında azalmış enerji, konsantrasyon güçlükleri, sinirlilik, tolerans kaybı, yorgunluk, ruhsal ve bedensel çökkünlük, metabolizma değişiklikleri, cinsel fonksiyon bozukluklarını sayabilirim. Karar verme güçlükleri ve duygu durumunda değişiklikler de uyku sorunlarıyla beraber görülebilir. Çok uzun süren uykusuzluklarda bireyler halüsinasyon görebilir. Gerçeği algılamaları zorlaşabilir. Depresyon, anksiyete gibi ruhsal rahatsızlıklar da uyku sorunlarıyla beraber sık görülen sorunlardandır. Neler uyku bozukluklarına yol açar derseniz, psikolojik faktörler, özellikle stres, kaygı, ruhsal hastalıklar, yaşam tarzı, kafein ve alkol kullanımı, ilaçlar, çalışma saatleri, vardiyalı ya da gece çalışma gibi faktörler. Çevresel faktörler ise ışık, ses, rahatsız yatak, sık uyanma zorunluluğu, emzirme ve bakım sorumluluklarını örnek olarak verebilirim. Bedensel hastalıklara gelirsek ağrı bozuklukları, kramplar, reflü, solunum zorlukları gibi.
Uyku bozukluğunun tanımına bakalım şimdi. Uykunun süresinde, kalitesinde, zamanlanmasında problemlerle süregiden günlük işlevselliği etkileyen rahatsızlıkların kümesidir. Bu genel terim olarak tanımıdır. Uyku bozuklukları arasında en yaygın olarak insomnia görülür. İnsomnia dışında huzursuz bacak sendromu, narkolepsi, obstrüktif uyku apnesi diğer sık görülen uyku problemleri arasındadır. Ruhsal ya da bedensel hastalıklar yine uyku sorunlarına neden olabilir. Uyku bozuklukları ruhsal rahatsızlıkları şiddetlendirebilir. Ruhsal rahatsızlıklara neden olabilir ya da ruhsal rahatsızlıkların bir belirtisi olabilir. Psikolojiniz bu durumdan ağır darbe alabilir. Bu yüzden önemsemenizi tavsiye ederim. Ne zaman profesyonel yardım arama gereksinimi duyulmalı diye sorabilirsiniz şimdi. Öncelikle yaşam kaliteniz azalmış, günlük ve sosyal işlevsellikte problemler ortaya çıkmaya başlamışsa yardım aramak zorunluluktur. Uyku bozukluklarında tedavi seçeneklerine bakalım. Uyku bozukluğunu düşündüren bir belirtileriniz var ise hekim muayenesinde detaylı öykü alınacaktır. Uyku özelliklerinin kişinin varsa eşinden ya da birlikte yaşayan kişilerden de alınması önemlidir. Tablonun uykunun hangi evresinde bir bozuklukla ilgili olduğu, bu uyku bozukluğunu yaratacak bir tıbbi sebep ya da ilaç kullanımı, bozuk uyku hijyeni olup olmadığı, altta yatan bir kaygı bozukluğu ya da depresyon olup olmadığı incelenir. Uyku apnesi gibi daha karmaşık durumlarda ya da tablonun net ayrıştırılamadığı, daha önce de tedavilerden fayda görmemiş kişilerde uyku laboratuvarında bir gece kalarak uykusunun detaylı incelenmesi istenir. Daha çok bir tedavi yöntemi tercih ediliyor. Uyku bozukluklarının tedavisi öncelikli olarak iyi bir uyku hijyeninin sağlanmasını gerektirir. Medikal ve psikoterapik yaklaşımların beraber uygulanması sağlığınız için çok önemlidir. Burada ek bir bilgi olarak vermek isterim. Uyku bozukluklarınız varsa ve horlama gibi durumlar yaşıyorsanız hekime başvururken mutlaka yanınızda, yakınınızda aile bireyiniz ya da eşiniz varsa eşinizle beraber yatıyorsanız eşinizle beraber bu ortamlara gitmeniz ve hekime danışmanız daha sağlıklı olacaktır. Çünkü bu durumu sırf sizin anlatımınızla keşfedemezsiniz. Yanınızda kalan kişiler de bu durumun ne şiddetli olduğunu doktora anlatabilir. En azından tüm sorunların çözümü sizin bir hekime başvurmanızla olacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.